Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün aracımız Skoda Octavia bir altı Greentech D S G iki bin on altı model. sekiz yüz elli kilometrede geldi bize.
Yaklaşık şu an bin iki yüz yetmiş yani dört yüz kilometre falan <laughs> sürüyoruz arabayı.
dört küsur kaç olmuş?
Bayağı yol kat ettik.
Bakalım. dört yüz altmış bir kilometre olmuş. Maşallah diyeyim.
Maşallah.
dört yüz altmış, dört yüz yetmiş kilometre. Herhalde aracı bırakasıya kadar da bir beş yüz elli kilometre falan olacak gibi tahmin ediyorum ben.
Olur.
İç mekan, ne, ne düşünüyorsun iç mekan hakkında?
İç mekan gayet hoş. Özellikle bu kol dayama zaten artık yeni nesil standart açılıyor.
Evet.
Burada böyle göz var. Standart kahvelikler. Tabii bunları biz kullanmıyoruz.
Yeşil elci olduğumuz için.
<laughs> Bu şuradaki şeyler deri.
<laughs>
Bilmiyorum kameraya çıkıyor mu ama.
Aslında bak Octavia güzel bir şey yapmış. İnsanın kolunun değdiği her yeri böyle rahat yapmış.
Estetik. Rahat.
Diyor ki abi diğer yerleri görme.
Aynen. O plastik hissiyatı yok.
Aynen görme diğer yerleri de zaten diyor. Kapı üstleri falan pek çok yumuşak değil ama <laughs> işte kol çok yüksekte kalıyor.
Ama orada zaten kolun değmiyor. Ha, buraya, buraya böyle
Yani rahatsız oluyorsun ya. Böyle direksiyon da kullanılmaz lan böyle.
böyle olmaz. Bu senin standart sürüş pozisyonu.
Onun için, aynen. Onun için buraya daha çok dirseğini koyuyorsun ve buraya da hemen böyle dirseğini koyduğun yere de çok güzel bir deri kaplama yapmışlar.
Mesela bu da benim standart oturuş şeklim <laughs> yani.
Evet.
Ve gayet iki elimde böyle gayet rahat bir şekilde.
Aynen. Ondan sonra şurası ya bak bu ne?
Burası, burası harika.
Bu ne ya? Premium mudur bu nedir ya?
Bu harika bir hissiyat.
Ya bu kadar ben beklemiyordum açıkçası. Yani şurası komple bayağı yumuşak bir kaplama. Burada da devam ediyor ama tabii torpido sert.
Torpido artık sert.
Burası bak buraya kadar devam ediyor. Buraya kadar yumuşaklık devam ediyor. Şurada dizimin değdiği yerde bir şey beklerdim. Ee, dizlik gibi böyle yumuşak bir malzeme beklerdim.
Az daha sanki. Hmm.
Çünkü dün mesela uzun yol yaptığımda bayağı dizim ve belim, yani belim tamam koltuktan dolayı çok ağrıdı da ee, dizim esas çok ağrıdı. O da tabii şuradaki şeyin olmayışından kaynaklı. Ama iç mekanda bir yere değinmek istiyorum yani. Ebe güzel Octavia yöneticileri, tasarımcıları. Bu kadar güzel bir araba yapmışsınız. Ya yani detaylı çekimlerini de gösteririz, araya koyarız mutlaka da. Buradaki şu malzeme ne abi?
Aa, <laughs>
Bu ne? Hayır bari piyano black yap lan.
yani bu şey geliyor biraz. Farklı olmuş yani.
Çok ucuz, çok ucuz kalıyor burada.
Ha, burası da boş kalmasın, bunu koyalım gibi.
Hayır, bunu koyalım böyle değişik bir tasarım olsun.
<laughs>
Ya bunun aresine baktım. Aresinde var o piyano black kaplama ve çok şık duruyor.
Hmm. Şıktır.
Abi şuranın bir bütünlüğünü şöyle bir gözünün önüne getir zaten.
Hmm.
Bunun buranın bir piyano black olması Yani ne bileyim hoş olurdu diye düşünüyorum yani, bilmiyorum.
Olurdu. Olurdu.
Sen ne düşünüyorsun ama
Bence de güzel olurdu. Özellikle mesela arka taraf çok geniş, iç mekan.
çok çok geniş.
Çok geniş. Hani aynen limit falan değil yani.
Arkada al at koştur filan. <laughs> Yani şöyle gidiyorsun abi ne yapıyordun filan öyle uzanamıyorsun.
Hatta bacak bacak üstüne atabilirsin. <laughs>
Bayağı arkası geniş.
Hem boy hem diz mesafesi gayet güzel.
Aynen. Tamam çok uzun insanlar değiliz ama uzun insanlar da emin ol çok rahat bir şekilde yani çok rahat ederler.
Rahat bir şekilde sığar, rahat.
Dün annem bindi arkada. Bu ne ya diyor.
<laughs>
Ya öne sesimi uza- <laughs> ulaştırmak için, ben ulaşmak için sürekli gayret sarf ediyorum diyor.
Cidden yani hani üst üst seviyede.
Gerçekten bayağı geniş sunroofu var bu cihazın ama beklemiyordum açıkçası ben sunroofu.
Cidden çok güzel olmuş. Hı hı.
Hatta o gün ilk arabayı almaya gittiğimizde de bayağı şaşırdım. İç mekanda başka aklına gelebilen bir şey var mı?
Yok, buradaki ekran gayet güzel ve
Ekran aynen. Zaten V A G grubundan alıştığımız bir ekran çok, yani nasıl diyeyim, bir kere kullandıktan sonra alışıyorsun ve
gayet alışıyorsun ve kullanımı çok kolay. Buradan ara- araca hakimsin, yakıt tüketimine hem oradan hem de buradan.
aynen. Kesinlikle. Hem bu ekrandan hem bu ekrandan.
Ses sistemi güzel.
Ses sistemi cidden güzel.
Geçen gün beğendik yani.
Hatta bakayım.
Size kadar geliyordur. Mesela bu radyo olmasına karşın ses kalitesi iyi.
Tabii bu size nasıl gelir onu bilmiyorum. Çünkü test eden abilerimizi görüyoruz. Onlar da bunu de- deniyorlar ve şey oluyor.
Evet.
E, ses ses kalitesi bize gelmiyor.
Belki tam istediğini alamıyorsun oradan. Aynen.
Ama onlar gerçekten orada o <laughs> duyguyu, o orgazmı yaşıyorlar.
O hissiyatı yaşıyor.
<laughs>
<laughs>
Abi başka bir şey var mı iç mekanda? Çift bölgeli dijital kliması var. Ee, istediğin şekilde ayarlayabiliyorsun iki bölgeyi de. Arka, arkada da havalandırma kanalı var.
Arkada şurada.
Ki ben bunu da beklemiyordum açıkçası.
Hı hı.
Yani bu arabada beklemediğim birçok şeyle karşılaşınca aslında yani şuradaki ucuzluğu lan hadi görmeyeyim diyorsun.
İnsanın hoşuna gidiyor. <laughs>
Ama işte manyak olunca da görüyorsun.
Şu arkadaki gözden e, bagaja ulaşılabiliyor.
Aynen, o arka kol dayama var ve o arka kol dayamadan bagaja ulaşabiliyorsun.
Zaten onu da göstereceğiz videoda. Hı hı.
Buradaki böyle şu, e, şeyle döşemenin nasıl diyeyim size alüminyum görüntüsüyle bu vitesin etrafındaki görüntü aynı.
Aynı. Aynı madde kullanılmış.
Aynı, aynı şey, e, ne derler?
Aynı renk, aynı ton.
Diyemedim adını. <laughs> Doku pardon. Aynı doku.
Ko- Yalıtıma geçelim.
Yalıtım ve konfora geçelim.
Yalıtımda o gün otobanda denedik. Yani yüz yirmiye kadar hissiyat çok iyi. Hani sessiz sakin gidiyor araba.
Aynen, böyle sessiz sakin.
Hani rahat, güzel. yüz yirmi yüz otuz geçince şuralardan buradaki
Ya sanki fitil koymayı unutmuşlar.
yani böyle, vuuu, bir rahatsız edici yani bayağı geliyor.
Böyle bir garip bir şeyler olmuş. Hani böyle bir sen böyle bir, bir iki milim böyle cam açık abi otobanda sürate bindiğinde öyle o Islık sesi gelir ya, öyle bir ses geliyor ve bu rahatsız edici.
Hmm. Evet.
Ondan sonra dün şuradaki fitilin çıktığını ben fark ettim. Ama ses sağdan geliyordu.
Hı hı. Buradan, buradan daha çok geliyor.
Yani soldaki fitille alakası yok. Onu nasıl becerirlerse neyse dedi. Ses seviyesi, motorun özellikle ses seviyesi bana biraz fazla geldi.
Özellikle mesela şu an ara- araç duruyor ve
Yani ciddi anlamda ses geliyor. Ha dizel tamam, belki hoş görmek lazım ama bu kadar insanı kap-, kapsayan ve fiyat seviyesi bu kadar yüksekte olan. Evet arkadaşlar, kameradaki ikinci bir teknik arızadan sonra, <laughs> hatadan sonra tek bir açıya düştük.
evet.
Giderek o açıyı da kaybedebiliriz her an. <laughs> Belli olmaz. Nerede kalmıştık biz? Ee, konforda mı kalmıştık?
Konfor.
Konforda ve yalıtımda kalmıştık. E, yalıtımı anlatıyorduk en son. Bu işte kapı fitillerinden bahsettik. Ee, ne var şimdi sırada? Şey var. Heh. Konfor aslında beklediğiniz gibi çıkıyor hemen hemen. Çünkü aslında tabii bu sizin ne beklediğinize bağlı da böyle bir araçta. Ben aman aman rahatsız olmadım. Yani senin fikrin de bu konuda ama bilmiyorum.
Rahat araba zaten. iki bin on altı. Konforlu.
<laughs> Konfor rahat, rahatız baba.
Ya özellikle mesela ama biraz uzun yolda cidden şu bel destek ayarı mesela olmasına rağmen sen rahatsız olmuşsun da bilmiyorum, o belki orada biraz sıkıntı olabilir.
Aynen. Hem o olabilir hem de yani konfor açısından ikincisi on yedi inç lastikler var EcoContact e, Continental'in. Buna rağmen bilmiyorum niye bu kadar sert darbe yani. Keskin çukurlarda aşırı şekilde yani.
Evet, keskin, özellikle dün birkaç yerde girmiştik.
Sanki süspansiyon yok, o an bitti. Böyle yok oldu.
Böyle çat çat ediyor yani.
Bayağı vuruyor ve seni rahatsız ediyor bu.
Rahatsız edici.
Ee, emniyet kemerlerini çıkarttık.
Hı hı.
Muhtemelen e, şey bilmem yorum yazar mısınız, yazmaz mısınız ama <laughs> o kadar izler misiniz, izlemez misiniz?
Zaten duruyoruz ya. <laughs>
Ama duruyoruz ve gerçekten hava sıcak, klima çalışmasına rağmen Adana'da Haziran yaklaştığı için böyle yavaş yavaş bayağı sıkıntılı günler başlıyor.
Normal bu şartlar yani. Motora geçelim.
Motora geçelim hemen. Biz de hızlanalım artık. E, motor bir altı yüz on beygirlik. E, bu yüz beşlikten sonra gelen yeni motorlardan.
Dizel.
Euro altı standartında. Yani beni bir dizel olarak tatmin etti açıkçası. Evet.
Yakıt olarak da
Çok aman aman beklentiniz varsa tabii ki tatmin etmeyecektir ama normal şartlarda sizi tatmin edebilecek motor.
hem performans olarak tatmin ediyor, hem de tüketim olarak veriyor.
Aynen, hem de tüketim olarak. Ya tüketim olarak cidden böyle şaka gibi değerler falan elde ediyorsunuz ya.
Hı hı.
Böyle sakin kullanırsanız
Hani özellikle dikkatli kullanırım ben diyenler falan için.
üç sekiz dört civarı ya. Fabrika verisi üç buçuk zaten şehir dışında. E sen biraz daha böyle ya tamam zaten ona ulaşmamız pek de mümkün değil de. Ben dün mesela dörde kadar indirdim. Ondan sonra tabii bu dört dediğimde doksan kilometre sabit, e, klima kapalı.
O şekilde gidince anca o değerleri elde edebiliyorsunuz ama işte ortalama otoban şartlarında yüz yirmide falan işte kaç dedim ben sana?
Klima açık.
dört nokta kaç dedim? altı mı dedim? yedi mi?
dört nokta altı, dört nokta.
dört nokta altı, dört nokta yedi yaklaşık üç yüz küsür kilometrenin ortalaması. Bu aracı ya tabii ki iyi bir değer.
Ve bu iyi bir değer yani. Ve tatmin edici bir değer.
Ya bu gittiğim yol da yani rampa mampa da çıktık bayağı.
Tabii.
Ee, ama şehir içindeki değerden bahsedersek ben altı diyebilirim, altı buçuk diyebilirim. Yine sakin kullanımda. Onun dışında gazlarsanız filan de ben en son kaçtı? on iki buçuğu gördüm.
Hı hı. Hı. Tabii o heyecan arayanlar için.
<laughs> on iki buçuk gördüm.
<laughs>
O da çok aman aman sizi rahatsız eder mi bilmiyorum ama on iki buçukta çok aman aman böyle uçuk bir değer değil. Çünkü sürekli tapa gaz giriyorsunuz, sürekli viraj yapıyorsunuz.
Sürekli gidemezsin zaten tapa gaz yani.
E bu arkadaşın da ciğeri belli, o kadar da yormanızın anlamı yok zaten.
Yani.
Neye geçelim? Yol tutuş. Yol tutuşa geçelim hemen. Yol tutuşu cidden yol tutuyor. EcoContact da zaten güzel bir lastik. EcoContact beş olmasına rağmen, yani rağmen demeyeyim, güzel lastik. E, yol tutuyor. Kalın yanaklı bir lastik. E, yani tutuyor, bayağı tutuyor yolu.
Hissiyatı güzel.
Bir otoban çıkışında denedim. Arkası gelir mi diye.
Gelmiyor.
Gelmedi. Önde, kafadan kaydı. Kafadan kaydığı anda E S P devreye giriyor fakat bunu direksiyonda ben hissetmedim.
Hemen E- E S P devreye geri, geri topluyor hemen.
Çünkü direksiyon büyük olasılıkla incelemedim ama yani şeyine bakmadım. Kullanma kılavuzuna. Elektrik destekli bir direksiyon olması lazım. Hatalıysam lütfen düzeltin. Kendini bırakıyor. Hissizleşiyor. Ben ayağım sol tarafta böyle yer, e, tabanındaydı. Oradan, e, şey, şu şekilde hissettim. Oradaki o titreşimden dolayı hissettim yani. Sol önden böyle kaydığımız o lastiğine janta düşer ya lastik, böyle esner de janta düşer.
Hı hı. <laughs> Tıp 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 böyle.
Ha, onu hissettim yani. Ama yani nasıl diyeyim size, yol tutuyor, cidden yol tutuyor. Ve sizi güvende hissettiriyor.
Güven veriyor.
Zaten aracın bir- birçok güvenlik donanımı var. Kaç, sekiz tane mi airbag vardı?
sekize girmek.
Yanlış mı okudum hatırlamıyorum ama. Ee, o zaman sonuca geçelim. Fiyat ve performans dengesine. Bu aracın işte ben internetten baktım. İşte sunroof opsiyonu var. Adaptif şeyleri var, farları var. Bunlarla beraber şu an galiba kampanya fiyatı doksan beş buçuk olması lazım.
Öyle.
Pardon, doksan beş buçuk değil, çok affedersin. doksan beş buçuk sahibindendeki bir ilandı.
Hı.
doksan üç şey, e, normal bu donanımdaki, style donanımdaki fiyatı üç altı yüzdü sunroof'un fiyatı yanlış hatırlamıyorsam. Metalik renk yok bunda, beyaz. Ya tüm opsiyonları koyarsan zaten yüz ikiye falan <laughs> geliyor. Çok uçuk bir fiyat. Ya doksan beş de çok uçuk bir fiyat.
Yani ilk arabayı işte kiraladık, aldık aracı. Ya çok güzel, çok süper diyorduk. İçimden geçiyorum lan. seksen beş seksen falan olsa cidden alına, alınabilir bir araba diyordum.
Biz de alsak hani şöyle bir
Baktım internetten doksan beş buçuk, doksan altı, doksan yedileri gördüm. Lan dedim, araba piyasası ne olmuş lan dedim. Uçmuş, cidden uçmuş yani. Ama böyle birkaç böyle ufak size hoşluk yapıyor araba işte, ne bileyim. İşte far selamlaması var.
far selamlaması çok harika.
Hoşuma gitti mesela.
Çok harika, çok hoş bence.
Ya bu donanımda beklemiyordum açıkçası. Öyle selamlayınca insan böyle ne bileyim bir hoşuna gidiyor.
Bir izliyorsun yani şöyle.
doksan beş versem mi falan <laughs> diyorsun.
<laughs>
Ama ne bileyim, ben olsaydım doksan beşi almazdım. Ha, bu donanımın ikinci elini, bu araba iki bin on altı sekiz yüz kilometrede aldık yine söyleyeyim. Yani sıfırını almazdım da ne bileyim ikinci el bir yirmi bin kilometrede otuz bin kilometrede falan temiz, muayyer.
İkinci el. Öğretmenden temiz falan. İçinde sigara içilmemiş.
Abi çizik yok.
<laughs>
Çizik boya yok. Ne yalan söyleyeyim.
Ekspertize gerek yok abi. <laughs>
Maşallah diyelim filan. Yani bilmem o, o şekilde alabilirdim diye tahmin ediyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Param varsa hepsini alırsın zaten, onda bir sıkıntı yok.
Money talk diyorsun yani. Evet arkadaşlar. Birkaç tane böyle teknik aksaklıktan dolayı ya farklı açılardan, farklı şekillerde videolar oldu ama
Bunları zamanla daha iyi hale getireceğiz.
bunları telafi edeceğiz.
Sizin desteğinizle.
Aynen. Videoyu beğendiyseniz <laughs> beğen tuşuna basmayı, <laughs> yorum yapmayı ve paylaşmayı.
Ve lütfen yorum yapın çünkü yorumlarınıza ve eleştirilerinize ihtiyacımız var. Bu aşamada biraz gelişmek için.
Aynen, çünkü bir video çektik. Onu da çok önceden çekmiştik. Şimdi yeniden bu şeyi yapmak istedik. Ee, abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi gerçekten beğendiyseniz, sohbetimiz hoşunuza gittiyse, daha ilerideki aşamalarda işte daha güzel, daha farklı videolar, daha farklı konseptlerde videolar çekmeyi ta-, e, düşünüyoruz. Tahminimizce de bunlar işte yaklaşık iki üç hafta içerisinde olacak.
Zamana yayacağız.
Aynen.
Ve güzel şeyler gelecek.
İnşallah siz de memnun kalırsınız, beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler diyoruz. Bu sunumu yaparsın, ondan sonra arkada çıkar ya.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Fing filan böyle. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bir, bir başka testte görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.